Türkiye bu noktada beş sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse beş sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
Terör olaylarındaki artış istihbaratın önemini yeniden gündeme getirdi.
Helikopter, tank ve gemi derken şimdi de milli insansız hava aracı ürettik.
Sevgili seyirciler, Türk mühendisler şimdi de taktik sınıfı insansız hava aracı üretmeyi başardı.
yüzde yüz Türk yapımı casus uçak Sinop'taki uçuş testlerini başarıyla tamamladı. Seri üretim için onay bekliyor.
Yerli insansız hava araçlarından altısı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi.
Milli insansız hava aracı Bayraktar'a füze takıldı. Bayraktar'dan atılan akıllı bomba sekiz kilometre uzaklıktaki hedefi vurdu.
Yerli ve milli insansız hava aracı Bayraktar T B iki anlık bilgi akışı sağlıyor.
Bayraktar insansız hava aracı buldu, T S K F on altı ile vurdu.
Of.